Esma-ül Hüsna'nın faziletleri. Esma-ül Hüsna'nın her biri insanlar için bir dilek kapısı hükmündedir. İnsanın başına gelen bir musibet, sıkıntı ve rahatsızlık anında veya bir kimsenin bir dileği ya da yakarışı olduğunda Esma-ül Hüsna ile dua edilmesi halinde Yüce Allah'ın duaya cevap vermesi ve duanın kabul olunup dileğin yerine getirilmesi umut edilir. Örneğin bir hastalık halinde Şafi ismini söyleyerek dua etmek ve şifa dilenmek, rızık sıkıntısı çekilmesi durumunda Rezzak ismini zikredip yardım istemek bunlara örnektir. İnsanların bütün istek ve ihtiyaçlarını Allah'tan dilemesi, derde düştüğünde veya belaya uğradığında O'na yakarması, O'ndan yardım istemesi gerekir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an-ı Kerim ayetlerinde ve hadis-i şeriflerde çokça bahsedilen Esma-ül Hüsna'yı ezberleyen kişilerin cennete gireceğini Buhari'den nakledilen şu hadis ile müjdelemiştir: Allah'ın 99 ismi vardır. Bunları ezberleyip benimseyen cennete girer. Bu hadis-i şerifte bahsedilen ezberlemek ifadesiyle Yüce Allah'ı isimleriyle tanıyarak O'na ibadet ve iman etmek kastedilmektedir.